Hepinize merhaba arkadaşlar. Test modlarına, servis modlarına nasıl girilir videolarımıza devam ediyoruz. Arçelik 6 kilogram 6083 çamaşır makinesinin bugün test menüsüne nasıl girilir onu göstereceğiz. Şu anda F11 arıza kodu da verdi. Bu arıza kodunun da nasıl silineceğini göstereceğiz sizlere. Pompalama sistemi ile ilgili bir arıza kodu bu. Ya da kartta bir sorun olduğunu gösteriyor. Pompalama dediğimiz gider pompa motoru ile ilgili. Başlayalım. Makinemiz kapalı konumdayken program tuşunu 90'a getiriyoruz. Bu önemli, 90'a. Başla beklete basarken açma kapama tuşuyla makinemizi açıyoruz. Elimizi bu tuştan çekmiyoruz. Hata kodunu silmek için bu tuşa basarak bekliyoruz 3 saniye falan. Böyle bekledikten sonra ekranımız bu şekilde yanıp yanıp sönmeye başlıyor. Ve bu hata kodundan kurtuluyoruz. Tekrar bastığımızda test moduna makinemiz giriyor. Şu an sıradan su almaya başladı mesela. Ön yıkamadan. Hepsini yapıyor, bitiriyor. Bir sıkıntı varsa tekrar hata kodu verebilir. Bu şekilde hallediyoruz. Yani güzel bir video. Nasıl silineceğini de gösterdik. Nasıl test moduna girildiğini de gösterdik. Umarım güzel, faydalı bir video olmuştur. Videomu burada son veriyorum. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.
Bay bay.